Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün Cenk Hoca'nın bir videosunu dinledim. Ee, benim Allah Celle Celaluhu ile konuşmam diye bir, yani benim Allah'la konuşmam gibi bir video başlığı atmış. İşte onun altında kendi kendine sorular soruyor işte. Hani ben de not aldım onun sorularını. Şimdi ben Cenk Hoca ve onun o videosunu beğenen bir sürü insan var. Demek ki onunla aynı fikirde düşünen insanlar. Şimdi ben onunla ilgili bir video çekeceğim. Bu videonun altına yorum, hani yorumlar kısmına bütün onu, o konularla ilgili akli mantıki delillerle böyle yüzde yüz böyle hani bir izleyen bir insanın kesin böyle yakinen inanacağı şekilde deliller sunulan videoları paylaşacağım. Kim o şeyleri izlerse arkadaşlar aklında zerre kadar şüphe kalmaz, soru kalmaz. Ama biraz zaman ayırmamız gerekiyor. Boş şeyleri izleyin. Madem hani kafamızda böyle sorular var. Yani bir insan diyelim ki inanmıyor. Hani haşa ateist olabilir. Cenk Hoca ben ateist değilim diyor. Yani yaratıcının varlığına inanıyor. Deizme daha yakın onun düşünceleri. Şimdi bir insan diyelim ki Hazreti Ali Efendimiz'e birisi geliyor. Diyor ki ya Ali diyor, sen diyor günde beş vakit namaz kılıyorsun diyor. Ramazan ayında bir, hani yılda bir ay oruç tutuyorsun diyor. İşte kırkta bir zekat veriyorsun diyor. İşte hac yapıyorsun diyor. İnsanlara iyilik yapıyorsun. İşte bizim gibi istediğinle zina yapamıyorsun haram diye. İstediğin gibi kumar oynayamıyorsun. İstediğin karıya kıza bakamıyorsun. Ya böyle içki içemiyorsun, şunu yapamıyorsun. Bunları bu yaz sıcacık günlerde, uzun günlerde oruç tutuyorsun. Hep böyle onun şeylerini sayıyor, anladın mı? İslam'ın böyle zor taraflarını gözüken sayıyor. Kendine göre böyle hani o içki miçki karı kız şeylerini yapıyor. Onlar da güzel gözüküyor. Bunu güzellikleri yapamıyorsun diyor. Zor gelen şeyleri yapıyorsun diyor. Ya yoksa diyor, ya ahiret yoksa, ya cehennem yoksa, ya cennet yoksa, ya ahiret yok, öldükten sonra dirilmek yoksa bu yaptıkların hepsi boşa gitmeyecek mi diyor. Hazreti Ali de ona tek bir cevap veriyor bak. Tek bir cevap. O ya yoksa dedi ya, bunları yapıyorsun ama ya yoksa dedi. Hazreti Ali Efendimiz çok akıllı bir insandı. Allah Teala şey, Peygamberimiz e, ona hani ilmin kapısı diyor. Hani ilmin kapısı. Peygamberimiz şehri ise ilmin, o da kapısı. Hani kapı, şehre ilmin kapısından gelir. Hazreti Ali Efendimiz çok akıllı bir insandı. Dördüncü, e, dördüncü halife. Ee, işte Hazreti Ali Efendimiz ona bir cevap veriyor. O dedi ya ya yoksa. Hazreti Ali Efendimiz ona diyor ki bak, düşündürüyor onu. Direkt ona demiyor hani bak şu ayet şu var. Ona sadece aklı bir düşünmesini sağlamak istiyor. Adam ateist, inanmıyor, inkarcı, müşrik. Ona diyor ki ya varsa diyor. Hani sen ya yoksa diyorsun ya, ya varsa bir de öyle düşün diyor. Ya varsa diye düşün. Acaba bir acaba diye düşün. Ya varsa, ya cennet cehennem varsa, ya ahiret varsa, öldükten sonra dirilmek varsa. Yani Müslüman'da acaba diye bir şey olmaz. Ya varsa diye bir şey. Biz yakinen inanıyoruz ama onu düşündürmek için böyle söylüyor. Ya varsa diyor. Bir düşün bakalım ya varsa.
Ya cennet cehennem varsa, cennet cehennem varsa ben hazırlığımı yaptım, namazımı kıldım, Allah'tan emrettiklerini yaptım, yasaklarından sakındım. Ben hazırlığımı yaptım, benim için sıkıntı yok. Varsa bile. Çünkü ben hazırlığımı yaptım. Yoksa da benim kaybedecek bir şeyim yok. Tamam, namaz kıldım, hareket yaptım misal. Oruç tuttum, sıhhat buldum. Çok yemek, herkes diyor çok yemeyin zararlı diyor zaten. İşte insanlara iyilik yaptım, huzurlu hissettim kendimi. Yoksa bile haşa hani yoksa bile yine kötü bir şey değil bu, iyilik yaptım. Hacca gittim, yani seyahat ettim fazla misal. Ondan sonra ne? Bunun neresi kötü? Kumar oynamadım. Malımın, çoğu insan kumardan kendini intihar eden bile var, bütün malını kaybedip. Zina yapmak hanımlarında falan hani hoş bir şey değil. Hanımın razı olmaz. Kimse razı olmaz bundan. Kendi hanımınla, annenle, bacınla birinin zina yapmasını ister misin? İstemezsin. Ahlaki açıdan da bu güzel bir şey değil. O zaman ben kendi annemle, bacımla, birisiyle, teyzemle birinin zina yapmasını istemezsem ben de başkasınınkiyle yapmamam lazım. Çünkü o kadın ya birinin annesi, ya birinin teyzesi, ya birinin kızı vesaire, değil mi arkadaşlar? O şekilde düşünürsek tamam, oradan da doğru. Ondan sonra içki içmedim. E, içki içenler belli, akşam geliyor, çoluğuna çocuğuna zararlı ayrı bir şey. Ağzı leş gibi kokar. Parasını, çocuğunun rızkını gider içkiye verir, sigaraya verir vesaire. O da kötü bir şey. Tamam, yani yapmamam da yapmadıklarım da benim için faydasına var. Ahiret yoksa bile bu yaptıklarının bana bir zararı yok. Hatta dünyada bile faydası var. Peki diyor ya varsa diyor. Varsa ben hazırlığımı yaptım, yine ben kazanacağım sonsuzu. Yoksa kaybedecek bir şeyim yok. Ama ya varsa sonsuz cehenneme gideceksin sen bizim inancımıza göre. Hazırlığını yapmamışsın, inanmıyorsun. Yine kaybeden sensin. Yoksa benim kaybedecek bir şeyim yok. E, tamam sen de yok olacaksın. Ama varsa ben kazanıyorum ama sen yine sen kaybediyorsun bu sefer. Sonsuz bir de bitmeyecek bir şey. Ya her halükarda diyor hazırlanmak diyor kârdır diyor. O adam orada aklı başına geliyor. Evet diyor, tamam doğru söylüyorsun diyor. Oradan imana geliyor. Adam iman ediyor. Yani arkadaşlar bir insan bir acaba bile dese, bir tefekkür bile dese benim bu yorumun altına paylaşacağım şeyleri bir izle en azından. Bir acaba de, de bir, bir bakayım en azından de. Yine de izledikten sonra inanmıyorsan sen bilirsin. Ama izlemeden kafana göre böyle farklı insanların yorumlarına aldanıp gitme. En azından bir izle, bir bak. Bir düşün, bir araştırmış ol. Benim bu paylaştığım şeyleri izlediği halde bir insan inanmıyorsa gerçekten ona diyecek bir şeyim yok. Ama izlediği halde inanmayacak bir insan olamaz. İmkansız yani. Hidayeti veren Allah Teala değil mi? Allah Teala kime hidayet veriyor? İsteyeni veriyor. İsteyene veriyor. Kimin, kime imandan çıkartıyor? İnkar edeni çıkartıyor. Zorla Allah Teala kimseyi kafasını secdeye bastırtmıyor. Kimseyi de zorla namazdan alıkoymuyor. Sen ezan okunduğu zaman namaz kılmak istersen abdest almaya gittiğin zaman bir şeytan gelip senin gırtlağını sıkmıyor böyle. Gel lan buraya deyip boynunu sıkmıyor. <laughs> Ya da melekler zorla seni kafanı secdeye koymuyor. Yani abdest aldırmıyor. Sen, sen iraden var. Sen iraden hidayet yolunda kullanırsan Allah Teala hidayeti yaratıyor. İnkarda kullanırsan inkarı yaratıyor.
Yani arkadaşlar biz hidayet bulmak amacıyla doğru yolda ilerlersek, doğru yolda hidayeti ararsak Allah Teala yaratır. Ama sen hiç o yolda araştırmıyorsun. Allah vermiyor ya, ne yapayım? İsteseydi ben iman ederdim. Sen istiyor musun iman etmeyi? Sen o yolda benim Allah Teala rızkımı benim verseydi zaten oturayım ben yatayım hiç çalışmayayım etmeyeyim. Rızkımı yazdıysa zaten rızkım gelir diyor musun? Ne yapıyorsun? Çalışıyorsun. Hani lokmayı bile ağzına attığın zaman çiğniyorsun, çiğniyorsun, ondan sonra yutuyorsun. Yemeği marketten almaya gidiyorsun, pişiriyorsun ya bir sürü uğraşıyorsun değil mi? Yani bunu nasıl yemek için uğraşıyorsak karnımız doyması için, hidayet bulmak için de o yolda ilerlemek lazım. Çaba göstermek lazım. Sohbetler dinleyeceksin. Doğru sohbet dinleyeceksin ama sapık Fenerbahçe'yi Galatasaray sitesinden araştırırsan doğru bilgi alamazsın. Müslümanlığı, İslam'ı da ateist sitesinden araştırırsan doğru İslam'ı öğrenemezsin. Yanlış öğrenirsin. Sen İslam'ı, yani öküzün altında buzak aranmaz. İslam'ı doğru yerde arayacaksın, öğrenmeye çalışacaksın. Öyle arkadaşlar. İşte aynı bunun gibi arkadaşlar. Ben altında paylaşacağım yorumları. Ben bunların hepsini uzun uzun izah etsem şimdi benim anlatma tarzım olabilir, tipim olabilir vesaire, konuşma tarzım olur. İnsanlar dinlemeyebilir. Ama orada görsellerle olsun, ondan sonra ayetlerin isimleri geçiyor, rakamları geçiyor. İnsan merak edip hani bakabilir. Ben burada her ayetin ismini söyleyemem vesaire. O kadar uzun da konuşacak nefesim yetmez, gücüm yetmeyebilir. O yüzden ben altına yorumları paylaşacağım. Vakit buldukça açarsın, tek tek dinlersin. Bakın hiçbir şekilde hani aklınıza zerre kadar şüphe kalmaz. Lütfen arkadaşlar kendiniz de dinleyin. Sevdiklerinizle dinlemesine vesile olun. Bu şekilde yani kısa bir bilgi vermek istedim. Bakın arkadaşlar kendi hayatımdan da örnek vermek gerekirse ben İslam'ı ne zamanki yaşamaya başladım hayatımda benim hayatım çok değişti. Önceden yoldan geçerken mesela birisi bana baktığında ne bakıyorsun deyip kavga edebilecek tarzda bir insandım. Şimdi yoldan biri geçtiği zaman selamünaleyküm diyorum. Yani selamünaleyküm diyorum. Kardeş gibi oluyoruz. Önceden herkesi sanki düşman gibi görüyordun. Yolda gidiyorsun adam bakıyor ne bakıyorsun deyip adamın gözü bakar da sana selam versene. Yani önceden yani insanlara böyle her an kavga edecekmiş gibi hissediyorum kendimi. Sürekli agresif, sürekli sinirli, kaşları çatık sürekli. Yani İslam'ı öğrendikten sonra herkesi böyle bir kardeşin gibi görüyorsun. Herkese nasıl faydalı olabilirim? Yani ne, ne yapsam da hani bir teyze gördüm elindeki bir şeyi taşıyayım, yardım edeyim. Bir yaşlı bir amcaya saygılı olayım, küçüğüme sevgili olayım. Annemle daha güzel geçineyim, ev işlerinde yardım edeyim. İşte sofrayı toplarken peygamberimiz yapıyormuş, ben de ona benzeyeyim. Onun gibi giyinmeye çalışayım. Ne bileyim hanımıma karşı daha saygılı, daha güzel davranayım. Herkese karşı yani. Herkese daha saygılı davranıyorum. İnsana böyle sinirli bakmayayım, hani karşımdaki insanların moralini bozmayayım. Hani değil mi? İnsanlara hakaret etmemeyi, daha saygılı, güzel konuşmayı. Yani her şekilde insan kendisini güzelleştirmeye çalışıyorsun. Çünkü Allah Teala benden razı olsun diye yaşamaya çalışıyorsun. O yüzden de Allah Teala neden razı olur? Bakıyorsun Allah Teala benim böyle yaşamamdan razı olur diyorsun. Kendini o yönde güzelleştiriyorsun. Yani ahlakın değişiyor, yaşantın değişiyor, yediğin içtiğin değişiyor. Her şeyin, oturman kalkman, her şeyin güzelleşiyor yani.
Mesela yani ben İslam'ı güzel yaşamaya çalıştığım için ben askerdeyken bile arkadaşlarım mesela ortam oluyordu. Ben namaza gideceğim diyordum. Mesela namaza gidiyordum. Sanki böyle insanı nasıl diyeyim sana? Böyle bir hoca gibi görüyorlar hemen. Normalde beş vakit namaz her Müslümanın kılması gerekiyor zaten. Ama şimdi ben de önceden kılmıyordum. Çünkü bana da anlatılmamıştı böyle bu kadar ehemmiyetli oldu. Allah Teala bunu rica etmiyor, emrediyor. İşte bu gibi konuları böyle kimse ne yazık ki yani ailemize de anne babası anlatmamış. Onlara da belki anne babası anlatmamış. Ama Allah Teala elhamdülillah bir şekilde bize nasip etti. Zararın neresinden dönsek kârdır. Yani geçmişe suç atmanın da bir anlamı yok. Çünkü bayağı bir projeler uygulandı ülkemize. Onların da artık bilmiyorum hani mazur olabilirler o konuda. Allah Teala bilir. Ama bizim hiçbir şekilde mazur olma imkanımız yok. Çünkü elimizin altında internet var. Ne yazsak çıkıyor karşımıza. O yüzden biz hiçbir şekilde hani bilmiyorduk, yapamadık diyemeyiz. Çünkü çünkü bir şey öğrenmemiz tek bir tuşa bas, bakıyor yani. Yani şunu demeye çalışıyorum. Yani askerdeyken bile sen şimdi İslam'ı güzel yaşamaya gayret edince yanındaki insanlar bile hani ağzından yanlış bir kelime çıkmasına falan diye dikkat etmeye çalışıyor. Yani biz İslam'ı güzel yaşarsak diğer insanlar da bize bakıp güzelleşmeye çalışıyor. O yüzden biz insanlara güzel örnek olmaya çalışalım arkadaşlar. Kendimiz güzel yaşarsak diğer insanlara da faydalı oluruz. Kendisine faydası olmayan başkasına da faydası olmaz zaten. Sen yere düşmüş birini kaldırmak istiyorsan senin ayakta olman lazım ki onu kaldırabilirsin. Sen de yerdeysen kim kimi kaldıracak? Sen ilkten o yüzden hayatında İslam'ı yaşamaya çalış. Kendin ilimle öğren. İlk önce ilmin olsun. Bil dinimizi. Sonra insanlara faydalı olmaya çalış. Yani dinimiz o kadar güzel bir din ki Haz, hani Ömer'i Hazreti Ömer yapıyor. Ömer, Ömer hani Ömer bin Hattab. Önceden Ömer'di. Kö, hani biraz farklı bir insan yapısındaydı. Sert, sinirli. Hani kızını falan hani İslam'dan önce gömdü falan şeyler var. Mesela Hazreti Hamza'yı öldüren Hazreti Vahşi, Hazreti Vahşi oluyor İslam'dan sonra. Yani İslam'dan önce Ömer, İslam'dan sonra Hazreti Ömer oluyor. O kadar değiştiriyor ki İslam insanı. Hani Vahşi, düşün bak hani canlı canlı hani etlerini yiyen vesaire hani öldüren Hazreti Hamza Efendimiz'e. İslam'la Hazreti Vahşi oluyor. Vahşi Hazreti Vahşi oluyor. Yani neler neler yani böyle ne örnekler var. Bişri Hafi Hazretleri diye bir zat var. İçkici bir zatmış. Yani İslam'la birlikte bir tövbe nasip oluyor. Bir şeyler oluyor. Evliya bir zat oluyor. İçkiye tövbe ediyor. Allah Teala'nın ismini yazılı bir kağıdı yerden kaldırıyor. Güzel kokular sürüyor. Tavana asıyor. Allah'ım diyor senin ismini yerde olurum diyor. Onu annesine falan saygısı duasını alıyor. Fudayl bin İyaz Hazretleri var. Eşkıyalık yaparken tövbe istiğfar ediyor. Büyük bir evliya zat oluyor. İbrahim bin Ethem Hazretleri var. Yani böyle çok örnekler var arkadaşlar. Böyle yanlış bir hayat yaşarken tövbe nasip olup çok güzel bir Müslüman olup hatta evliya bizzat olabiliyor.
O yüzden ne halde olursak olalım Allah Teala'nın rahmetine ümit kesilmez. Bir tövbeye bakar bak. Allah Teala bize ölünceye kadar o fırsatı vermiş. Tövbe edersek eğer, samimi bir şekilde tövbe edip bir daha dönmemek üzere güzel bir şekilde tövbe edelim. Allah Teala geçmişte günahlarımızı siliyor samimiysek eğer. Ölünceye kadar o tövbemizde hani sebat edersek de günahlarımızı sevaba çeviriyor. Bak böyle bir Allah'ımız var Celle Celaluhu. O yüzden arkadaşlar geç olmadan, ölüm gelmeden tövbe edelim. Güzel bir hayata başlamayı niyet edelim. Emin olun yani siz de olabilirsiniz yani biz de olabiliriz. Ben de diyorum ya önceden ben de hayatım böyle değildi. Değiştim, namaza başladım. Bir şekilde hala tam dört dörtlük olamıyoruz. Olamayız da dört dörtlük ama elimizden geldiğince yaşamaya çalışıyoruz dinimizi. O yüzden gayret edelim. Birbirimizi hayra teşvik edelim. Bu şekilde arkadaşlar YouTube'un altında, videonun altındaki yorumlara lütfen bakın. Orada çok detaylı bilgileri paylaşacağım herkese. Cümleten selamünaleyküm. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.